Bu mültecilerin sayısı giderek artıyor. Şimdi de Afganlılar ekleniyor. Nüfusumuzun üçte birini, üçte birinden fazlasını mülteciler oluşturuyor.
Şahin, ülkedeki mültecilerin Türkiye'de işsizlik ve güvenlik sorunu da oluşturduğuna dikkat çekerken Hatay'da güvenlik sorunumuz var ifadelerini kullandı.
İşsizlik yaratıyorlar. Ve bu şehirde güvenlik sorunumuz var. Hala da gelecek olan Afganlılar bizi ürkütüyor.
Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirmeye hazırlandığı operasyona da değinen Şahin, operasyon hakkında muhalefet partilerinin gelişmelerden haberdar olmadığını iddia etti.
Yani şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz tek başına yetkisi var. Birkaç gün önce de açıklama yaptı. Geri durmayacağız, gereğini yapacağız diye. Muhalefet partileri olarak istişare halinde değiliz. Çok gelişmelerden haberdar değiliz ama
Şahin son olarak savaştan yana olmadıklarını, barış ve huzur istediklerini de sözlerine ekledi.
her boyutuyla izliyoruz dış politikayı, orada neler olup bitiyor. Bir tek yiğidimizin daha ölmesini istemiyoruz. Bir an önce barış istiyoruz. Teşekkürler.